Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir modelle geldim. Bu yapacağım modeli eminim birçok yerde görmüşsünüzdür. Bir de benim anlatımımla görün istedim. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdi yapmaya başlayalım. Daha önceden zürafasını çektiğim yazmama ipimi sabitledim, düğümümü attım. Buraya bir tane zürafa yapmakla başlayalım. Yaptığım zürafanın içerisine geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapalım. Tekrar yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yani buraya bir tane zürafa oluşturdum. Tekrar bir zürafa daha yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım ve içerisine geri dönüyorum. Burada yaptığımız iki tane pırpırın sağdaki olan pırpıra geçiş yapıyorum. Şu şekilde geçiş yaptım. Buraya yine pırpır yapmak istiyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpır yaptım buraya arkadaşlar. Yaptığım zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde sanki burada bir tane pırpır yapmış gibi oldu. Tekrar yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafaya tekrar geri dönüyorum. İki tane pırpırın sağdaki olan pırpırına geçiş yaptım. Yine buraya 3 tane pırpır yapalım.
3 tane pırpır yaptım. İlk yaptığım gözlemenin zürafanın içerisine geri dönüyorum. Yine buraya bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar aynı gözlemeye geri batıp yine buraya bir tane pırpır oluşturdum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Tekrar bir zürafa daha yaptım. Üçüncü zürafamın içerisine geri dönüyorum. Aynı şekilde buradaki pırpıra geçiş yaptım. Yine buraya 3 tane pırpır yapalım. İlk yaptığım yere tekrar geri dönüyorum. Bir tane daha pırpır yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizin ilk aşaması bu şekilde devam edecek. Dilerseniz ben burayı tamamlayayım. Tamamladıktan sonra diğer aşamayı birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Örnek çıkaracağım için bu kadar yeterli sanırım. Şimdi diğer aşamayı yapalım. Bunun için yeşil ipimi aldım. İlk başta 3 tane pırpır yapmıştık. Ortadaki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Bir tane pırpır yapalım buraya. Yazmamı geri döndürüyorum. Yaptığım pırpırın üstünden atlayarak yanına geçiş yapıyorum. Buraya bir tane düğüm atacağım. Tekrar yazmamı döndürüyorum. Yine sağ tarafa geçiş yapıyorum. Buraya bir tane Keloğlan model oluşturdum.
Şimdi diğer renge geçelim. Yine aynı şekilde ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Bir tane pırpır yapalım buraya. Yazmamı geri döndürüyorum. Yaptığım pırpırın üstünden atlayarak sağ tarafına geçiş yaptım. Yine döndürüyorum. Tekrardan geçiş yaptım. Dediğim gibi buraya bir tane Keloğlan modeli oluşturdum. Aslında tek renkle de yapılabilir, farklı renklerle de yapılabilir. Ben 3 renk kullanmayı düşünüyorum. İkinci rengimizi de bu şekilde yaptık. Modelimize canlılık versin diye bir tane de sarı renk kullanmak istedim. Yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yazmamı geri döndürüyorum. Yine buraya da bir tane Keloğlan modeli oluşturacağım. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Hem modelimin son haliyle hem de fiyat bilgisiyle geri geleceğim. Modelimi tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler için şöyle bir miktar daha tutayım. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Dediğim gibi model çıkarttığım için yeteri miktarda yaptım. Yine bu modelimi de çok severek yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıralı model yapmayı sevenler için güzel bir seçenek olsun çıtı pıtı. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz.
Bir de artan iplerinizi değerlendirmek için güzel bir seçenek olur bu model. Fiyat kısmına gelecek olursak 600 ile 650 TL arasında değişen fiyatlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.